Tamam korkma, seni fazla rahatsız etmeyeceğiz. Kaçıyor.
Bak İrfan ya. Hadi gel.
Bu gördüğümüz ikinci kirpi. Hoşça kal. Seni korkuttuk galiba. Göl neredeyse görünmüyor artık. Herkes gitti. Şu an kampımızın karşısındaki futbolcuları çekiyorum. Oh. Ama bir türlü düzgün çekemiyorum.
İçeriye doğru yüksek bir top. Dzeko orada. Dzeko'dan önce Papadopoulos. İkinci müdahale, top dışarıda. Duran toplarla yavaş yavaş.
Köyün mesire yeri. Bolu Orman İşletme Müdürlüğü.
Aa, önce rahat rahat girmiştik tesise. Şu an kapalı.
Niye? Evet.
Kapısı kapalı.
Evet.
O zaman sağdan gideceğiz.
Çay, kahve, yayla kafe. Sucuk, köfte, gözleme. Süt, mısır, tost, meşrubat soğuk su. B C.
Karşıda karavanlar var.
Hı. Vardır. Ah.
Oo!
Ya.
Karşıda da yerler var.
Bir sürü araba. Av karşıya bak karşıya. Bir sürü karavan var.
Aa! Şöyle bir dolanalım.
Burada ne yazıyor?
Yürüyüş parkuru.
Yürüyüş parkuru. Selam verelim. Selam verelim. Ya karavancı.
Topuk Yaylası Fenerbahçe tesisleri.
Şurada mangal falan yapıyorlar herhalde.
Onu bilemem ben. Fener'le ilgileniyorum şu an.
Aynen. Şey, futbolcular yapıyordur mangalı. Kim yapacak?
Kutlama yapıyorlardır belki.
Belki de olabilir.
Ama futbolcuların bunlarla uğraşacağını <laughs> sanmıyorum.
Ya ya da burada gelip oturuyorlar. Mangal kuruyorlar şurada.
Tesis var ya.
Çadır katıyorlar şurada bir tane.
Topuk Yaylası Fenerbahçe tesislerinin hemen karşısındayız. Kuruluyoruz şu an. Karşıda futbolcular var. Antrenman yapıyorlar ama bizim futbolcular değil. Başka bir takım. Bodrum Spor otobüsü vardı. Çadırımızın hemen karşısındaki manzara bu. Fenerbahçe Topuk Yaylası tesisleri. Girişi şurada. Böyle karavancılar var. Yolun, gölün karşı tarafında da karavancılar var. Bu tarafta sadece biz çadır kuruyoruz galiba. Biraz korkunç ama çok güzel. Şöyle. Tam karşımız Fenerbahçe'ye ait tesis. Birkaç yıl önce de gelmiştik. O zaman da futbolcular vardı. Ama şu an başka futbolcular antrenman yapıyor. Mekanımız burası.
O çok zor galiba. O bize sardı.
Orman yürüyüşüne çıktık. Aa, ağaç kakan yine. Her yerde ağaç kakan dolu bu arada.
Ha, orada gördün mü?
Evet gördüm. Böğürtlen ama yemeyelim. Orman çok güzelmiş ya, çok doğal.
Patika da biraz korkunç. Her an her yerden bir şey çıkacak gibi. Acaba geri mi dönsek? Biraz korktum. Kuş sesleri çok güzel. Burayı tercih ediyoruz. Çok güzel görünüyor ormanın içi.
Ama niye asfalt yapmışlar ki burayı? Saçma.
Kaç kilometre acaba?
Yolu asfalt yapmamışlar. Yürüyüş parkurunu asfalt yapmışlar. Çok saçma.
Ama çok güzel. Kenara.
A T V ile buraya gelirlerse kavga ederim ha. Normalde A T V ile girilmez.
Sen de kavga edecek yer arıyorsun. Ne güzel parkur işte.
Ama edemiyorum, o ayrı.
Et, etme zaten.
Ama izindeyken kavga etmiyorum. Çünkü zaten izinde oluyorum. Rapor verseler bir işe yaramaz.
Bir dakika şuranın tadını çıkaralım.
Çıkarıyoruz. Orman içine daldık şu anda. Şu anda orman içindeyiz. Değişik endemik bitki türleri var. Mesela değişik ağaçlar var.
Ama endemik olduğunu sanmıyorum.
O belli değil. Lafın gelişi öyle dedim.
<laughs> Yanlış bilgi vermeyelim lütfen.
Tamam. Değişik ağaçlar var.
Ama orman çok güzel gerçekten.
Güneş de almıyor.
Şöyle sağ tarafta da bu arada patika şeklinde bir yürüyüş yolu vardı. Orayı tercih etmedik. Çamur vardı çünkü.
Aynen.
Çok güzel. Kimse de yok. İnşallah yine kaybolmayız.
Yok, burası kaybolmaz. Bura belli ya.
Dün kaybolduk.
Evet.
Ormanda kesim yapan kişiler yardım etti bize.
Onlar da aşağı gidiyor. Aşağı doğru gidiyor.
İşte <laughs> ormana dikkat etmek gerekiyor.
Aşağı.
Dün çok moralimiz bozuldu. Bayağı bir kaybolduk yani resmen.
Telefon da çekmiyordu.
Yolların hepsi birbirine benziyordu. Ama burada tek yol galiba.
Ben
Aynı diğer ormanlarımızdaki gibi hiç fark etmiyor. Her yer çöp. Artık bıktırdılar, nefret ettirdiler. Yani nasıl bir çözümü olabilir bunun? Gerçekten can sıkıcı.
iki üç gün önce biz sel atlatmıştık yağmurdan dolayı. Şimdi de kara kara bulutlar etrafımızı sardı. Merhaba köpek. Ormanın içi kapkaranlık oldu. Bu taraf da kapkaranlık. Karşıda futbolcular hala çalışıyor. Ama şuradaki bulutlar biraz korkutucu açıkçası. Bakalım. Dua etmeye başlayalım. Göl neredeyse görünmüyor artık. Herkes gitti. Tesislerin ışıkları bile zor görünüyor. Yemek hazır mı? Yemek hazır mı?
Yandı.
Tamam, ateşimiz de hazır.
Kirpi galiba.
Evet gördüm şimdi. Aa, işte bak orada kirpi.
Bakayım ha nerede?
Çok tatlı.
Gördüm. Ana evet.
Aa, gidiyor bak.
Evet.
Merhaba kirpi.
Bebek kirpi mi acaba? Küçük gibi.
<laughs>
Çok yaklaşmayalım. Ok atabilir bence. Oklu olabilir bak.
Ya.
Sırtı gene sırtında oklar var baksana.
Baksana, aa iki de, ha, bir tane yok.
Bir tane mi?
Tamam korkma, seni fazla rahatsız etmeyeceğiz. Kaçıyor.
Bak kirpi aynı. Hadi gel.
Bu gördüğümüz ikinci kirpi.
Gel. Gel.
Hoşça kal. Seni korkuttuk galiba. <laughs> Bay bay.
Elleme hayvanı.
Gözlerindeki yaşı sil canım dedi. Burada bırak git.